Arkadaşlar az önce video çekiyordum. Şu limon elimden kaydı, küt düştü. Videoyu kapattı. Şimdi en baştan yapacağım ya.
En başta yapmamıza gerek yok abi. Önce
Ama e, başka bir farkı göstermedik. E, arkadaşlar ilk önce şu deneye geçelim.
ilk önce
iki bin kere bunu yaptım. Arkadaşlar telefonu alıyorsunuz, açıyorsunuz, kameralara giriyorsunuz. İlk önce parasız halini çekiyorsunuz. Sonra paralı halini çekiyorsunuz, tabii ki beş T L. Sonra paralı halini açıyorsunuz. Parayı şuraya koyuyorsunuz. Tam böyle çevirirken parayı çekiyorsunuz. Tamamdır. Bu oldu. Çok hızlıyım. Ve bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın. İçindeki şu şey gibi olan şeyler e, güneş gibi oluyor.
şimdi yapalım.
Buradan bakınca güneş, kameradan tabii şey oluyor. Bakın güneş gibi. Aha, aha bak. Bu da güneş. Ne var? Bunda daha belirgin oluyor bakın. Bak şurada çizgiler var. Şurası da güneş. Sin ortası. Ve arkadaşlar bu ım, şeyler neden buraya yapılmış böyle? Mesela parmağımı sokabiliyorum. Neden onlar öyle? Onu bir araştırabilirseniz araştırın. Başka ne desem? Limonun faydaları. Limonu yaranıza böyle, limonu bitirin. Şöyle bir tane yara, e, yaralı olan elinizi şu arasına sokun. Eliniz yanacak. Benim çok yanıyor ama çok fazla yalamış. Ve arka faydalıymış ve arkadaşlar nedense limonun her şeyini alıyorsunuz, sıkıyorsunuz, limonun hala suyu geliyor. Mesela bakın her şeyini aldık.
Limon çok suyu gelmesini istiyorsan ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağım?
Şöyle yamuk keseceksin. Böyle ortadan değil de yamuk.
Vay. Yamuk kesecekmişiz limon e, daha fazla su gelmesi için. Bunu da deneyin.
Nam nam nam.
Limonun faydaları.
Limonu elinize sürün. Kolonya yapmış için biraz yüzünüzü sürün.
Limonun faydalarını da yazın lütfen. Ben faydalarını bilmiyorum. Ve arkadaşlar tekrar dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sonra
Abone olmayı unutmayın.
bir
Yorum yazmayı unutmayın.
iki.
Görüşürüz.